Geçidinde yaya varsa öncelik vermeleri gerekiyor. Bekliyoruz. Hala yer veren yok. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Yer veren yok. Hala yol vermiyorlar ve o
Kazaya sebep oluyoruz.
Geçmiş olsun. İşte böyle oluyor. Bizim amacımız eğlenceli bir video çekelim, sosyal medyada dolaşsın. Böyle bir şey değildi. Biz haberciyiz, gazeteciyiz, basın mensubuyuz. Hem ülke gündemini hem Ankara gündemini yakından takip ediyoruz. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu 27 Mart'ta bir Twitter hesabından bir post paylaşmıştı. Ve 30 Mart'ta kırmızı çizgimizi çekiyoruz postuydu ve başka hiçbir şey yazmıyordu. Biz de bunu araştırdık, bu nedir diye. 30 Mart tarihinde tüm Türkiye genelinde yaya geçidinde yayaların öncelikli olduğuna vurgu yapacak, dikkat çekecek bir kampanya yapılacağını öğrendik. Biz de hadi arkadaşlarla toplanalım, ekiple bir sokak röportajı yapalım. Vatandaşların düşüncesi nedir, bu kuralı biliyorlar mı diye. Röportaj esnasında da yaya geçidi vardı burada. Dedik bir de uygulamalı olarak görelim, vatandaşlar, sürücüler yayalara yaya geçidinde öncelik veriyorlar mı diye. Tam bu esnada da kaza oldu. Kazada şöyle gerçekleşiyor. Tam bu esnada buradaydık biz. Karşıya geçerken araçlar yol veriyor mu diye ona bakıyorduk. Birkaç tane araç geldi, videoda da gözüküyor. Yol vermediler. Kargo sürücüsü vardı. Kargo sürücüsü bizi ya son anda fark etti ya da kamerayla çekim yaptığımızı gördü ve ani bir fren yaptı. Arkasından da Ego otobüsü geliyordu. O da takip mesafesini korumadığı için onun durmasıyla birlikte arkadan çarptı ve kaza meydana geldi. Yani burada kural şu, kampanyanın amacı bu kurala dikkat çekmekti. Belki bir aradan 7 ay geçti, 7-8 ay geçti. Kampanya belki bugün başarılı oldu. Çünkü tüm Türkiye'de gündem olan bir videoydu. Tüm sosyal mecralarda yayıldı. Karayolları Trafik Kanunu'nun 74. maddesi diyor ki, yaya geçidinden 50 metre öncesinde bir yaya geçidi işareti var. Bunu gördüğünüz zaman yavaşlayacaksınız diyor. Yaya geçidine geldiğinizde de eğer burada bir yaya varsa öncelik yayanın diyor. Sürücülerin buna dikkat çekmesi, bunu bilmeleri gerekiyor. Hem sosyal medyadaki hesaplarımız hem telefonlarımız susmuyor adeta. İşte gündem olan bir videonuz var. Aile efradından dönenler, işte Siyasilerden, bürokratlardan, haber yaptığımız çevrelerden tweet atanlar, paylaşanlar. Yani ülke gündemine düştü. Burada belki bir trafik kazası meydana geldi. Yani bu telafi edilebilir. Bir kamu zararı ortaya çıktı. Belki telafi edilebilir ama buradaki asıl amaç kampanyanın tüm vatandaşlar tarafından bilinmesi, yaya geçtiğinde yayaların, insanların öncelikli olduğunun bilinmesiydi ve aradan geçen birkaç aydan sonra kampanyanın bugün başarılı olduğunu ben düşünüyorum.
Şey yapacağız.